Tamam. Tamam, geleceğim yanınıza ben. Görüşürüz.
Ne oldu?
Gülendam Hanım fenalaşmış gece. Hastaneye kaldırmışlar.
Aa, nesi varmış?
Kalp spazmı diyorlar.
E mühim bir şey yok o halde. Niye astın suratını?
Dün gece yalan söyleyerek evden çıktım. Bugün de senin olduğumu gizlemek için başka bir yalan söyledim. Ailemde sıkıntılar oluyor, hastalıklar oluyor. Ben kimsenin yanında olamıyorum Orhan. Yani onları arayamıyorum bile yalanım ortaya çıkacak diye.
Az kaldı Süheyla. Gerçekten.
Günaydın Orhan Bey.
Günaydın avukat bey. Dün eşimin avukatıyla görüşecektiniz. Merak ettim, nasıl geçti?
Anlaşmalı boşanmaya yanaştılar. Taslak protokolü hazırlayıp bize dönecekler.
Yakın bir zamana gün almaya çalışalım o zaman.
Elbette. Bir an evvel boşanmak istediğinizi biliyorum.
Aynen öyle. Haber bekliyorum. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
E bence bir sarılmayı hak ettim. <laughs>
Cezayir. Buraya bak, gözümün içine bak. Oğlum bana doğruyu söyle. Torunum gerçekten kaza mı geçirdi?
Anacığım söyledim ya, bir kaza oldu. Tamam artık bu kadar stres yeter. Dinlen biraz.
Bana bak. Ona kim zarar verdiyse oğlumun katili de odur. Yıldırım'ımın ailesini yok etmek istiyorlar. Buna izin verecek miyiz Cezayir? Buna müsaade edecek misin?
Bizden sakladığın bir şey mi var Cezayir?
Bakın. Sadece şunu söyleyeceğim. Ateş'in hayatını Firuze kurtardı. Gerisini ben hallederim.
Günaydın. Sakin ol. Dikişlerin açılacak.
Babana yetişemedim ama sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Söz veriyorum. Söz veriyorum bir şey olmayacak. Tut kendini. Seni yaşatacağım oğlum. Sakın bırakma kendini Ateş.
Ameliyatın başarılı geçti. Birkaç güne toparlarsın.
Hayatımı kurtarmış olman gerçeği değiştirmez Firuze. Biz hala iki düşmanız. Sen hala babamın katilisin.
Yine söylüyorum. Son kez söylüyorum. Babanı ben öldürmedim. İsteseydim o ameliyat masasından kalkamazdım. Bir kılıf uydururdum. Kimse de bir şey sormazdı. Ama yapmadım. Yapmam. Çünkü benim seninle bir derdim yok. O izlettiğim videodaki kadın da ben değilim.
Biri daha vardı orada. Bir kadın. Kimdi o?
Halam. O yetiştirdi bizi hastaneye.
Önce vurdu, sonra hastaneye yetiştirdi öyle mi? Merak ediyorum Firuze. Cezayir yetişmeseydi de aynı şeyi yapar mıydınız? Beni orada öylece bırakır mıydınız? Yoksa hastaneye getirip <coughs> kurtarıcı rolü oynar mıydınız? Hı? Kim bilir?
Şükür kendine gelmişsin. Seni görmek isteyen biri var.
Ben de tam karına teşekkür ediyordum. Hayatımı kurtardığı için. Sen olmasan kim bilir ne yapardım diyordum. Babaannem
Ateş. Oğlum. Oğlum benim. Kımıldama sakın.
Allah'ım sana binlerce şükür. Allah'ım sana binlerce şükür. Hayattasın. Yaşıyorsun yavrum. Allah beni gene aynı acılarla sınamadı. Binlerce şükür olsun yavrum. Düştük ama bin şükür ayaktayız. Herkese, her şeye rağmen hayattasın. Sana bir şey olsa ne olurdu biliyor musun? Yakardım bu dünyayı. İnan olsun. Yakardım.
İyiyim ben babaannem. İyiyim. Çok daha iyi olacağım.
Olacaksın elbet aslan oğlum. Sen iyi olacaksın. Biz de sana bunu yapanlardan teker teker hesap soracağız. Öyle değil mi Cezayir?
Biz çıkalım halacığım. Siz baş başa konuşun.
Sen ailedensin. Kalabilirsin. Konuşuruz bütün olanları.
Hadi.
Tekrar geçmiş olsun. Bir sıkıntı olursa çağırırsınız.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.